Yeni hastane yolu açım çalışmalarını tamamladık. Bir kilometrelik hat boyunca e, kırım çalışması yapılarak ve dolgu yapılarak yol e, açımı sağlandı. E, altyapı çalışmaları tamamlandıktan sonra, kurumların altyapı çalışmalarını tamamladıklarından sonra e, üst yapısını da yaparak hizmete açacağız. E, aynı zamanda yeni hastane kavşağında e, kırım çalışmaları devam etmekte olup yol genişletilme çalışması yapılmakta.